Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları AYT Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 12 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız <laughs> daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. İfadelerinden hangisi polinomdur demiş. Şimdi polinomun şartı neydi arkadaşlar? X'in üstü negatif olamaz. X paydada olamaz çünkü üzeri negatif oluyor. Bir de kökün içinde x olamaz. Yani kökün dışına çıkabiliyorsa sorun yok. Bu bir polinomdur ama şurası 3. dereceden içinde 2 var. Bu dışarı çıkamazsa bu bir polinom olamaz. Yani x'in üssü kısaca doğal sayı olmalı. Bitti bu. Hadi. A x paydada. <laughs> Arkadaşlar bu ifade polinom değildir. A x kökün içinde. Bu ifade polinom değildir. Bunlar polinomdur. Bilginiz olsun. X'in üstü doğal sayı, x'in üstü doğal sayı. Yalnız 3 cevap Ceyhan, bu kadar. Tamam. İfadesi polinom olduğuna göre. Arkadaşlar bu ifade polinomsa bak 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 bak. Şu kökün içinde x küp işi bozar. Çünkü tamamı dışarı çıkmıyor. O zaman yani x'in üstü daha doğrusu doğal sayı değil. Bunu dışarı attığımız zaman bu x üzeri 3 bölü 2 yazılmaz mı kardeşim? Doğal sayı değil. O zaman bu ifade şu anda polinom değil. Polinom olmasını mı istiyorsun? Şu ön taraf 0 olmalı. Aa, x'in üstüne bak, doğal sayı değil. Bunun polinom olmasını mı istiyorsun? Burasının 0 olması lazım. Soru bitmiştir. M 2'dir. N 3'tür. Yerine yazınca Px polinomumuz neye eşit oldu arkadaşlar? M'imiz neydi? 2. Yani 2x. N'imiz neydi? 3. 2x artı 3. Soru bizden ne istiyor? Hocam P1'i istiyor. X yerine 1 yazınca cevap ne olur? Hocam 5 olur. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Polinom belirttiğine göre bu polinomun derecesi en çok kaçtır diyor. Ben bu n'e en çok 7 yazarsam bu polinomun derecesi en çok 7 yazdım, 7 yazamadım. <laughs> N'e ben en çok 7 yazarsam, şu n'e hocam 7 yazalım. Tamam. Polinomun derecesi en çok 5'tir. Daha da çok ben bulamıyorum. <laughs> N'e burada 2 yazarsam yine en çok 5'tir. <laughs> Yani en çok 5 oluyor. Tamam. Cevap Ceyhan. İfadesi polinommuş. O zaman bu ifade polinomsa n %100 2'dir. Evet. N eksi 2, 2 eksi n. N'e kalkıp da 3 yazarsan sağ taraf negatif olur.
N'e 1 yazarsan burası negatif olur. N mecburen 2 oluyor. Yani n 2'den başka değer almaz üstünün doğal sayı olabilmesi için. O zaman senin px'in neye eşit olur? N'e 2 yazarsam, n'e 2 yazıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. 2 çarpı x üzeri 0 artı 2 çarpı x üzeri 0 artı 3. Yani senin px'in neye eşit oldu arkadaşlar? X üzeri 0'lar 1'dir. 2, 2 daha 4, 3 de burada var 7. Diyor ki Pn 7'dir. Doğru arkadaşlar. Çünkü Px 7 ise sabit polinom. Değişmez ki sonuç. N 2'dir. Doğru arkadaşlar. P1, P2, P3'ün toplamı da 21'dir. Evet, her birisi 7 ise toplamları 21'dir. Doğru arkadaşlar. Hangisi doğrudur? Bunların hepsi doğrudur. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Sıfır polinom olduğuna göre. Sıfır polinomsa arkadaşlar bunun sonucu 0 olacak. Yani şurası da 0 olacak. Şurası da 0 olacak. Bitti. Yani m artı n. Şu artı 2 eşittir 0 diyeceğim ama artı 2'yi karşıya atınca eşittir eksi 2. Şurayı 0'a eşitleyince m eksi n eşittir 4'e. Bitti. Alt alta toplayalım. N'ler gitti. 2m 2'den m. Evet, 2m toplamı 2 ya. M'e 1 buldum. Hocam m'e herhangi bir denklemde 1 yazdım. Karşıya attım. N'i ne bulduk? Eksi 3 bulduk. Soru benden m çarpı n'i istiyor. 1 ile eksi 3'ün çarpımı cevap eksi 3'tür. Denizli. Bu kadar. Tamam. Sabit polinom olduğuna göre. Sabit polinom arkadaşlar dışarıda x olmayacak. Tamam, yani bilinmeyen olmayacak. Burada x var. Burada x var. O zaman burası da sıfırdır. Burası da sıfırdır. Sıfır polinom deseydi burayı da sıfıra eşitlerdim. Çünkü hepsi sıfırdır. Ama sabit polinomda arkadaşlar bir tek x'leri yok edeceğiz. Tamam. Yani a 2'dir. B eksi 1'dir. A yerine yazınca senin px'in neye eşit olur arkadaşlar? Şurası 2, şurası eksi 1. Eksi 1'den eksinin çarpımı artı 1. Toplamı ne oldu? 3 oldu. Diyor ki PA artı B nedir? Dalga mı geçiyorsun? Px sabit polinomsa sabit polinom değişmez ki. İstersen P 1 milyon istesin. Değişmez. Cevap her zaman 3'tür. Bilginiz olsun. Derece Px adam 2 demiş. Yani Px'im x kare gibi bir şey olsun. Derece Qx de 3 ise benim Qx'im de x küplü bir şey olsun. Tamam olsun. Çarpımları arkadaşlar birinci öncülü aşağı yazdım. Yani x kare çarpı x üzeri 5'ten x üzeri 3'ten bahsediyor. X üzeri 5 nereden geldi ya? <laughs> X üzeri 3'ten bahsediyor. Çarptığın zaman ne olur? X üzeri 5 olur. Bu polinomun derecesi 5'tir. Ama ne diyor? 6'yım diyor. Yalan söylüyor. <laughs> Hadi toplama işleminde yani x kare ile x küp toplandığı zaman bu polinomun derecesi toplama işleminde büyük olan derecedir. Cevap 3'tür. Bu doğru söylüyor. Üçüncü öncülümüz diyor ki px'in karesi. Yani px'imiz neydi arkadaşlar? X kare. X karenin karesi çarpı. Diyor ki qx'in küpü. Qx'imiz de x küptü. Abana bunun küpünü alacaksınız. Hadi burası x üzeri 4. Şurası x üzeri 9. Çarpma işleminde üstler toplanır. Üstleri topladığımız zaman arkadaşlar cevap ne olur? X üzeri 13. X üzeri 13. Diyor ki polinom derecesi 13'tür. Doğru söylüyor. Cevap 2 3'tür. Denizli. Bu kadar. Tamam. Şimdi dedim ki px'imiz x üzeri n olsun. Bilmiyorum ya. Qx'imiz de x üzeri m olsun. Tamam. Ne diyor? X kare. Al sana x kare çarpı px'in küpü yani x üzeri n'in küpü. Çarpma işleminde üst ile üstün üstü önce bir üst ile üstün üstü çarpılır, onu biliyorum. Bu x kare çarpı x üzeri 3n. Çarpma işleminde üstler toplanır, altlar eşitse x üzeri 3n artı 2. Bu polinomun derecesi 11 mi arkadaşlar? O zaman bu derece 11'e eşittir. 2'yi karşıya attım. 9, 3'e böldüm. N'i kaç buldum? N'i 3 buldum. Güzel. A geldik A buraya. Diyor ki x çarpı. Bak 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 bak. Qx'in nesi? Karesi. O zaman Qx'im neydi? X üzeri m'in karesi. Bu x üzeri 1'dir zaten. Ah, x üzeri 1. Üst ile üstün üstü çarpılır. X üzeri 2m. Yani x üzeri 2m artı 1. Tamam, bu polinomun derecesi kaçmış arkadaşlar? 9'muş. Al sana 9. Buradan m'i kaç buldum? M'i 4 buldum. Evet, 1'i karşıya attım. 8, 2'ye böldüm. M buradan 4 çıktı. Soru benden dur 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 çarpımının derecesini istiyor. Tamam. Senin px'in o zaman neye eşittir? Sen n'i 3 bulmuştun. M'i de 4 bulmuştun. Birisi x üzeri 3, birisi x üzeri 4. Çarpma işleminde üstler toplanır. X üzeri 7. Bu polinomun derecesi tabii ki 7'dir. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam.
Diyor ki px. Px zaten belli. Hadi yazalım. Eksi 2x küp artı x kare artı 4. Diyor ki eksi 2qx. Ha, bunu eksi 2 ile çarpacağım. Çarpalım. A çarpalım eksi 2 ile. Eksi 2x küp artı 2x kare eksi 10. Tamam. Bunu bu ifadeye eşitmiş. Tamam, hiçbir sorun yok. Şimdi bunu biraz düzenleyelim olmazsa. Durun, bunu bir düzenleyelim. Şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi 4x küp. Sonra şu x kare, 2x kare daha olur sana 3x kare. Bir de burada bir 4'ümüz var. Bir de burada bir eksi 10'umuz var. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Toplamı da eksi 6'dır. A bu ifade neye eşittir? A buna eşittir. Yani ax küp bx kare artı c. Şu x küpün önünde eksi 4 var. X küpün önünde a var. Demek ki a eksi 4'tür. X karenin önünde 3 var. X karenin önünde b var. Demek ki b'miz 3'tür. C de sabit sayı. Sabit sayı da eksi 6'ya eşitmiş. Soru benden ne istiyor? A. A'mız eksi 4. Al sana eksi 4. Eksi b. Eksiden çarpınca eksi 3. Artı c yani eksi 6. Hepsinin toplamı ne olur arkadaşlar? Eksi 13 olur. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam. Ne diyor soruda? X eksi 1 ile bölümden kalanlar sırasıyla eksi 1'e 3'müş. Gençler kalanı bulmak için 0'a eşit diyordum. X buradan ne çıktı? 1 çıktı. 1'i Px'te yerine yazınca kalanı bulursunuz. Yani x yerine A1 yazdım. X yerine A1 yazdım. Yani 2 artı 4 artı A eksi 1 neye eşittir? Kalanlar sırasına eksi 1'e 3 ya, demek bununki eksi 1'miş. Yine x yerine 1 yazdım. Şu qx polinomunda 1 yazdım, 1 yazdım. Yani 1 eksi 5 artı b eşittir. O da 3'müş. Soru bitti. Hadi bakalım. Şu x'ini topladım. 6. 1 çıktı. 5. Karşıya attım. Eksi 5. A buradan ne çıktı? Eksi 6 çıktı. Geldik buraya. X'ini topladık. Eksi 4. Karşıya attım. Artı 4'ten B'yi ne buldum? B'yi de 7 buldum. Soru benden çarpımını istiyor. Cevap eksi 42'dir. Bursa doğru cevaptır. Soru bitmiştir. Tamam. Polinomun sabit terimi en az kaçtır diyor. Sabit terimi en az kaçtır? Şimdi amacım şu n'i en az almak. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyebilir. Hocam n'e 3 yazalım. Tamam. 3 yazalım.
Arkadaşlar n'e 2 yazamazsınız. Şurası üstü negatif oluyor. N'e 3 yazalım. Bitti. O zaman senin px'in ne olur? X kare artı şu x üzeri 4 olur. Artı şu x üzeri 0 olur. N'e 3 yazdım ya. Artı 6. X üzeri 0 zaten 1'dir. Sabit terim. 6 ekleyince cevap ne olur? Bunun sabit terimi. Bu sabit değil. Bu sabit değil. Sabit terim arkadaşlar. Tabii ki 7'dir. Cevap Adana, <laughs> soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. KLMN karesinin bir kenar uzunluğu x'miş. Tam bununki x'miş. Şu büyük dikdörtgen de kenarlarını bize vermiş. Taralı bölgenin alanı px'miş. Tamam, px hemen ifade edelim. Büyük alandan şu minik alanı çıkarmayacak mısınız? Yani 3x artı 1 çarpı 2x kare artı 1. Bu büyük alandır. Eksi şu karenin alanı yani x kare. Soru bitti. Sen benden ne istiyorsun? P1 istiyorsun. <laughs> Ala 1, ala 1, ala 1, ala 1. Hadi. Şurası ne oldu arkadaşlar? 4. Şurası ne oldu arkadaşlar? 3. Çarptım 12. 1 çıktı 11. Cevap Edirne. Soru bitmiştir.